Hepinize selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Pelin üç yüz doksan üç yani kardeşimin kanalı ve çok yakın arkadaşım olan Bella ile video çekiyoruz.
Bugün sizlerle
Evet. Bu videoda sizlerle birlikte milkshake yapacağız. Milkshake nasıl yapılır belki e, onu bilmiyorum işte. Onu bilmiyorum.
ben de bilmiyorum.
Biliyor muydun kız?
Yani
Biliyor muydun?
Arkadaşlar ben bu arada bu videodan gidiyorum.
Neden?
Çünkü bilmiyorum.
E bir şeyler yaparız işte. Yapmaya çalışacağız.
aslında ben birazcık hatırlıyor gibiyim ama hatırlamıyorum.
Anne ya biz milkshake istiyoruz. Vermezseniz her yeri dağıtıyoruz.
Cidden milkshake yapmayı bilmiyor musun?
Evet ya, cidden milkshake yapmayı bilmiyor musun? Ben bile biliyorum.
Arkadaşlar yani ben bilmiyorum. Öncelikle lütfen ya, çok duygulandık. Evet arkadaşlar kızdık ama seksen abone olduk yani. Bunu eğer yüze çıkartabilirsek sizlerle birlikte benim doğum günümü kutlayacağız. Evet.
Evet, kutlamada herkes olacak. Lütfen yüz abone olalım arkadaşlar. Allah rızası için yüz abone olalım.
Evet arkadaşlar.
Kutlama yapacağız. Kutlama.
E o zaman geçelim mi Star'la?
Olur. Sen Pelin geçelim mi?
Geçelim. Evet, ben çok sıkıldım konuşmaktan.
Hadi abla geçelim artık.
Geçelim. Tamam, geçelim.
Çocuklar siz bir kenara gider misiniz? Peki anne. Biz takmaya geleceğiz peki. Şimdi arkadaşlar siz ee, ne yapın biliyor musunuz? Şu karpuzları bak sana görev veriyorum Bella.
He, ne oldu?
Bu karpuzları gidip doğra. Şurada yani içini çıkart.
He tamam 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 canım. Tamam canım benim. Bir şey olmaz.
Sen ise e, şeyleri yap Pelin.
Böğürtlen mi?
Böğürtlenleri birlikte yapın. Ben ne yapacağım acaba? Sen de dolap bana sütü getir. Aa, peki.
Keşke onun bir işi olmasaydı ya.
Kanka yıkayacak mıyız yoksa
Yıkayın yıkayın.
Yıkayalım. Mikrop vardı, ilaçladılar. Şey, delirttin mi acaba?
Neyse yıkadınız mı?
İlaçladılar.
O zaman arkadaşlar biz yıkayıp
geliyoruz.
Geliyor.
ben oraya Evet. Şimdi biz yıkadık.
Evet kanka, yıkadık.
Evet.
Ne oldu şimdi?
Şimdi biz onları koyun şöyle bir şu şeyin üstüne.
Tamam. Nereye koyalım?
Tamam, tamam, tamam.
Şu yıkama yerinin üstüne, lavabonun.
Tamam. Kanka lavabo temiz miydi ki? Neden koyuyoruz?
Dur bir bakayım, dur dur.
Temizdi zaten.
Bak temizmiş.
Ha, peki, peki, peki.
Bana sütü neden veriyorsun acaba?
Şimdi evet arkadaşlar biz şu sütü koyacağız. Evet arkadaşlar biz sütü koyacağız. Um, sonra koyuyoruz herhalde. Değil mi? Evet evet. Ve şunu yapıyoruz. Şimdi bu birazcık karışıyor. Evet.
Ve kırmızı olmaya başlıyor biraz.
Ee, bu sosu olacak.
Ee, Kınk, e, bir şey diyeceğim.
Evet.
Ee, vanilyayı karıştırıp bir tane milkshake'in sosunu yapabilir miyim ben? Biliyorum da.
Tamam. İlk bardaklarımızı alacağız. Ay.
Bardaklar.
O gördüğünüz şey gerçek değil. O oyun bir şey oldu. Evet, bu bardaklarımız.
Onlar gerçek değilmiş. Oyuncakmış arkadaşlar galiba.
Evet, onu çocuklar koydu sular.
Bir şey söyleyeceğim. Çocuklarının oyun mutfakta oyuncağı ne iş?
Biz kaç yaşıyız? bir, iki, üç, dört. Çocuklara bir tane daha bardak getireceğiz, olur mu?
Tamam getir Kınk, biz bekliyoruz.
Burada bardak kaldı mı ki? Yok.
Başka bardak hemen getir.
Kanka geldin mi?
Evet arkadaşlar biz buraya yer tuttuk bardağı. Burası sizin eviniz mi derseniz hayır. Burası benim evim olmaz. Burayı ben dizayn etmem böyle. Yani.
Evet.
Şimdi bunları dolduracağız. Yavaş.
Lincoln parayı verdi. İşte. Buraya kiraladık işte falan.
Bir tane. O zaman bir tane daha yapıp geliyoruz biz. Yani birkaç tane. Hepsini doldurur, doldurduktan sonra konuşamıyorum. <laughs> Evet, konuşmayı unuttum.
Dükkan.
Doldurduktan sonra geliyorum. Evet, biz şimdi yaptık. Birazcık süt ekliyoruz.
Krem şanti yapacak mıyız Kınk?
Tabii yapacağız.
Onu unutmadın değil mi?
Yok, unutmadık. Şimdi ben...
Tabii ki de unutmadım.
Evet, şöyle yetiyor değil mi bu bardaklar bize?
Bir şey söyleyeceğim. Krem şantisi smoothie olur mu?
Olmaz.
Tabii ki de olmaz.
Şimdi şundan koyuyoruz. Bu birazcık daha açık yapıyor bunu. Evet, biz koyduk şimdi.
Evet. Koyduk. Yani
Evet, koyduk değil mi kanka?
Evet Kınk, yani koyduk.
Şimdi ne yapacağız?
E, şimdi krem şanti yapalım bence.
Bence bunu katıyorduk.
bir şey söyleyeyim mi?
E, bence de onu katalım.
Bir şey söyleyeyim mi Bella?
Evet.
Ben küçükken krem şantiyi annem yaparken hep burnuma sürüyordum.
Evet.
Ne yapalım?
<laughs> Ama krem şantiyi o kadar seviyormuşum ki küçükken.
Neyse. Neyse.
Neyse.
Şimdi bunu koyacağız.
Tamam.
Boş verelim bunu.
Burayı hızlandıralım. Evet, bitti. Şimdi şimdi Şimdi, şimdi arkadaşlar kahveyi <laughs> ezdim. Vallahi kahve ezdim. Birazcık da bundan koyalım. <laughs> Şu an çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Kahve elsem acaba ne olur şöyle ayağıma.
Şunu içeyim hemen. Ah.
Ay bana da biraz ver diyecektim.
Kan- kanka kötü bir haberim var.
Tadı çok... Ne?
Kağıt yedin.
Vallahi mı?
Kağıtla içtin suyu şu anda.
Ne?
Şu anda kötü bir şey oluyor.
Ya. Ne oluyor burada ya?
Karnında hücreler uçuyor.
İyi misin? Ya. Öf ya arkadaşlar, bir videoda mahvettim. Her şeyi yiyecek gibi yedim. Neyse şimdi bunları mı eziyoruz?
Kanka bir dakika yani. Nedense biz krem şantiyi neden unutuyoruz acaba?
Şimdi bunu birazcık bunu koyacağız. Şimdi biz süt ekleyeceğiz.
Kanka krem şantiyi dondurmamız lazım hemen.
Bir şey
Dondurma.
Dondurdum ben zaten.
söyleyeceğim.
Gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim abla.
Dolaptan çıkarttım. Ay ne diyorum ya? Ben ablam ne diyor?
Sen bir şey söyleyeceğim ya. Sen suya neden bunu koyuyoruz diyorsun? Sen ismini mi unuttun ya?
Neyse. Şimdi dolaptan ben birkaç malzeme çıkartacağım. Şimdi tada! Yanında yiyeceğimiz dondurmalar. Bu da çileğimiz. Hemen katalım.
Bir şey söyleyeceğim. Neden yiyorsun acaba?
Karpuzu da ekliyoruz. Bunları
Ve bütün bardaklara döküyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Yetmezse
Tamam, bunları ekleyelim şimdi. Evet. Şimdi ekledik. Evet arkadaşlar, biz bunları ekleyip geleceğiz. Şimdi bunları dolaba koyacağız. Evet koyalım.
Hadi koyalım.
Buraya koyalım.
koyalım.
Evet oraya koyalım.
Meyveleri biraz ezebiliriz ama olsun.
Yok, şimdi ise çocuklara gidelim bakalım. Onlar bir konuşmak ister.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Çocuklar. Ay ne diyorum ya. Çocuklar. Efendik anne, efendik anne. Şimdi ise arkadaşlar e, çocuklar konuşmak ister. Onlara yalnız bırakalım. Hadi yalnız koyalım. <laughs> Yalnız, yalnız.
Yalnız.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Hadi bizim tatlılığımızdan bizi seksen yaptınız. Yakında kanal açabiliriz bu arada. Ona da abone olun, tamam mı? Annemden gizli bir şeyler yaparız. Ama size bir şey söyleyeyim. Sizi çok seviyoruz. Bütün armağanınız için teşekkürler. Bize bu küçük yaşımızda yani YouTube olmaya başladık ama anime bizim ailemizi, yani Night ailesini, yani Good ailesini seksen yaptınız ve bunu yani hedefimizdi. seksen olmak her zaman. Eğer yüze çıkarsak parti yapacağım ve orada annemin elbisesine Çikolata yapacağım. Eğer gelirse çikolata yapacağım annemle bir şey haberiniz olsun. Şimdi annemlere veriyorum kamerayı. Evet, çocuklar herhalde konuştu.
Galiba ya. Çünkü hiç ses çıkartmıyorlar.
Çünkü bir de kamerayı bize verdiler. Kamera yoksa bize vermezler.
Evet arkadaşlar. Şimdi dolaptan çıkartacağız. Hazır mısınız?
Hazırız kanka.
Hazırız.
üç, iki, bir.
İki, bir.
Bir daha geri, geriye sayım yapıyoruz. üç, iki, bir.
İki, bir. Aa,
Aa!
Aa,
çok güzel.
mük görünüyor.
Aa!
Mükemmel görünüyor.
Ben bundan yerim.
Ben hemen bundan içeceğim.
Ben, ben üç tane istiyorum. Ben kuru sevmiyorum, midem bulanıyor.
Çocukları da götürelim.
Hemen çocukları da götürelim.
Aa, çocuklar. Tamam. Şimdi biz bunlara kaşık vereceğiz. Bence çok güzel bir tatlı olacak.
Ben vallahi bunu içmeye gidiyorum çünkü.
Şimdi bunu koyalım. O zaman hemen biz kaşıkları dağıtalım. Evet, şimdi biz kaşıkları dağıttık.
Evet arkadaşlar. Evet.
Ve şimdi yemek kısmı.
Yani.
Yemek kısmı. İlk ben tadayım. Hmm.
Ben de tatabilir miyim?
Ben
Hmm.
çok güzel.
Hmm.
Sevdiğim için kaşık elimden düştü. Bu nasıl bir tat? Çok güzel olmuş.
Ay.
Anne mükemmel.
Evet, benim de düştü. Arkadaşlar tatlıyı sevdiğimiz için kaşıklar elimizden düşüyor. Çok güzel.
Evet, biz bunları bitirip gelelim. Alın. Durun, durun.
Ama kaşıkları yıkayalım çünkü yer pistir.
Durun. Size de yedireyim. Arkadaşlara da yedirelim. Yerin.
Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu kaşıkları yıkayalım mı? Gel.
Yok, onları sonra yıkarız. Şimdi bunları bitirip gelelim. Hüpletelim. Hmm, gerçekten efsane bir tatlı. Yani Stella e, otuz dokuz ya yirmi yıldır evliyiz, bu kadar güzel yemek yapma.
Gerçekten.
Ne?
Yani nasıl oluyor da? Nasıl oluyor da yirmi yıldır evlisiniz ya? Deli bunlar ya, yirmi yıldır evli. <laughs> O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik.
<laughs> Biz artık videoyu kapatalım yoksa kriz geçireceğiz burada.
Evet.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Bye.